Şimdi hareketsiz makaraların ağırlığını tavan taşır. Bunların ağırlığını P yazmaya gerek yok. Ama hareketli olan makaralar, bak buna bir tane P, buna bir tane P eklemeliyim. Hareketlilerle hareketsizleri ayıran çizgimi çekiyorum. Eğer bu F, F alttan geliyorsa bu çizginin üstünde sayılıyordu. Öyle bir kural vardı. Üstten geliyorsa da sayılmıyordu. Tamam mı? Şimdi sağa doğru çektiğim çizgi kaç tane ipi kesmiş sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ipi kesmiş. Tamam, burada beş F eşittir üç P. Bakın ayrıca bir P, bir P daha. Yani beş P eşittir beş F. O zaman F eşittir P çıkar. Yani cevap Ceyhan.